Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, görüşülmekte olan torba kanun teklifinin yirmi dördüncü maddesi üzerine söz aldım, selamlarımı sunarım. yirmi dördüncü madde yürürlükle ilgili olduğu için ben teklifin geneli üzerine kısaca değindikten sonra algı metodu hakkında konuşacağım. Birbiriyle ilişkisi olmayan on dört farklı kanunda değişikliği kapsayan bu torba teklif, yirmi yedinci dönemde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde iktidarın yasama sorumluluğunu teamüllere aykırı biçimde ciddiyetten uzak bir yere sürüklemekte olduğunun göstergesidir. Doğrudan ilgisi olmasına rağmen tarih komisyonlarda görüşülmeden sadece esas komisyonda görüşülmesi teklifin müzakereden kaçırılmış anlamı, kaçırılmış anlamı taşımaktadır. Teklif sunulurken bazı maddeler kastedilerek tarihi bir adım atılıyor ifadesi bir algı oluşturmaya yönelik olsa da Türk milleti ne yapılmak istendiğini çok iyi anlamakta ve iktidara verdiği desteği çekmektedir. Değerli milletvekilleri, dört buçuk yıldır devam eden partili Cumhurbaşkanlığı sisteminin iktidar dönemi, itiraf etmeliyim ki algı yaratma konusunda son derece başarılıdır. Yapılan büyük soygunlar ve yolsuzluklar bile neredeyse yanlış hesapları ortaya çıkaran iddia sahiplerini suçlamaya dönüştürülmektedir. Algı yaratarak iktidarda kalabilmek için gösterilen üstün çaba, verilen emek ve harcanan paralar ile milletin beklentilerine çare aransaydı, ülkemiz bugün ekonomik sorunlarla boğuşmak zorunda kalmazdı. Değerli milletvekilleri, on üç Eylül'de Cumhurbaşkanı tarafından açıklanan İlk Evim, İlk İş Yerim projesi için ilk temel atma töreni yirmi beş Ekim'de Sincan'da gerçekleştirildi ve on yedi ilde beş bin altı yüz on beş konutun temeli atıldı. Bu törenin algının bir parçası olduğu ve gösterişten öteye geçmeyeceğini belirtiyor ve diyorum ki, törenle temeli atılan beş bin altı yüz on beş konut inşaatının sürecini ve müjdesi verilen diğer bütün sosyal konut projelerini adım adım takip edip milletimizle paylaşacağız. Milletimizin aldatılmasına asla fırsat vermeyeceğiz. Bunun sebebi iki bin on dokuzda verilen sosyal konut müjdesinin akıbetidir. Çünkü bir buçuk yılda bitirileceği vaat edilen konutların TOKİ'nin internet sayfasından aldığımız bilgilere göre aradan geçen üç seneye rağmen gerçekleşme oranı iç açıcı değildir. Öyle ki on sekiz bin yüz yetmiş iki konutun ihalesi hiç yapılmamıştır. on bir bin dört yüz yetmiş dört konutun inşaatı da sıfır seviyesindedir.
Bazı projelerin yüzde onun altında kaldığını, bazılarının ise şimdi açıklanan iki yüz elli bin konuta dahil edildiğini görmekteyiz. Değerli milletvekilleri, Çevre ve Şehircilik Bakanı geçen hafta İstanbul'da düzenlenen Kentsel Dönüşüm Sempozyumunda yaptığı konuşmada bugün Esenler'de dünyanın en büyük akıllı şehri kuruluyor. iki bin konutumuzu tamamladık. Dünyanın en gelişmiş ülkeleri dahi çözüm ortaya koyamıyorlar demiş ve Almanya'yı örnek göstermiştir. İstanbul'da acil dönüşüm bekleyen bir milyon üç yüz bin konut olduğunu söyleyen kendisi değil midir? iki bin konutla nasıl övünebilir? Plan Bütçe Komisyonu'ndaki eleştirilerime cevap verirken de başarılı işler yaptıklarını, İstanbul'da otuz dokuz ilçede doksan üç bin konutu dönüştürmeye devam ediyoruz diyerek tepki gösterdi. Bu sayı kendi ifade ettiği acil dönüştürülmesi gereken konutların sadece yüzde yedisi demektir ve üstelik bitirilmiş değildir. Bugüne kadar bir milyon yüz yetmiş bin konut ürettiklerini de övünerek söylemişti. Yılda elli sekiz bin beş yüz konut eder. Almanya çözüm ortaya koyamıyor derken Almanya'da bu yıl kurulan koalisyon hükümetinin protokolünde her yıl dört yüz bin yeni konut üretilmesinin yer aldığını bilmediği de ortaya çıkmıştır. Algı uğruna başarı masalları anlatılırken hiç olmazsa örneklerin isabetli seçilmesi gerekir. Alman hükümetinin protokolünün Almancasını ve Türkçesini ben büyükelçiliğimizden temin ettim. Dileyen herkes inceleyebilir. Değerli milletvekilleri, algı yaratmada son derece başarılı olan bu iktidarın inandırıcılığı artık kalmamıştır. Çünkü mızrak çuvala sığmıyor. İyi ki az kaldı. İktidar nasip olursa hiç kimsenin şüphesi olmasın, İYİ Parti olarak devlet adına verilen sözlerin takipçisi olacağız. Kimsenin umudunu boşa çıkarmayacağız. Kentsel dönüşümü bilimsel metotlarla çalmadan, çırpmadan en kısa zamanda gerçekleştirecek ve evsizlerin imdadına yetişeceğiz. Gerçekten az kaldığına olan inancımı paylaşır, saygılar sunarım.